Bitcoin'de sert bir geri çekilme yaşandı. Güne yine mutsuz, şekilsiz, şemalsiz bir şekilde başladık değerli arkadaşlar. Yani vallahi moral moral hiçbir şey kalmadı. Şimdi bu geri çekilmeye bağlı olarak benim uzun süredir takip ettiğim bir indikatör var. Bu indikatör ücretli bir indikatör arkadaşlar. Size kesinlikle bu indikatörü tavsiye etmiyorum. Çünkü uzun süreli bir para harcamanız gerekiyor buna. Ben buradan mümkün oldukça sizlere anlatıyorum. Şimdi indikatörle bu Bitcoin'in arasında bir uyumsuzluk var arkadaşlar. Hani RSI'de bir uyumsuzluk yaşanıyor biliyor musunuz? Böyle RSI aşağı düşerken grafik yukarı doğru çıkıyorsa bu sert bir geri çekilmedir. İşte RSI yukarı çıkarken grafik yani Bitcoin aşağı çekiliyorsa bu sert yükselişi gösterir. Yani pozitif ve negatif olumsuzluklarla alakalı bir durum. Ama bu indikatörde böyle bir durum çok fazla söz konusu olmuyordu. Bugün bu düşüşten sonra bir şey fark ettim. Bunu anlatmaya çalışacağım. Bu da bizim meraklı. Şşş, ne haber? Aşko. Bak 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 bak. Allah'ım senin o bakış. Hayvana bir şey yapmaya da gelmiyor. Şimdi hayvan severler gelmesin hayvana ne yapıyor diye. Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Twitter'dan mümkün oldukça anlık, günlük her bütün haberleri paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Buraya bir yere bırakıyorum ben onları. Oradan da girip takip edebilirsiniz. Hemen videomuza ışık hızıyla geçiyorum. Bitcoin grafik ekranımız açık değerli arkadaşlar. Bu grafik ekranımızın hemen altındaki zaten indikatörümüzü görüyorsunuz. Şimdi şurada dikkat ettiyseniz burada Bitcoin'de 3 tane günlükte sert bir şekilde geri çekilme var. Hatta bugüne geldiğimizde de görüyorsunuz ki neredeyse işte tam aynen 1000 dolara yakın bir geri çekilme yaşanmış. Fakat bu en aşağı tarafta indikatörün yönüne doğru baktığımızda indikatörümüz yukarı yönlü hareket yapıyor. Şimdi Bitcoin düşerken indikatör de yukarı yönlü hareket yapıyor olması bize burada bir olumsuzluğun olduğunu gösteriyor. Yani grafikle bu indikatörün arasında bir tutarsızlığın olduğunu gösteriyor. Ben bu indikatörü uzun süredir takip ettiğimden dolayı böyle olaya ilk defa karşılaşıyorum arkadaşlar. Daha öncelerinde de belki gelmiştir. Ben denk gelmemişimdir. Başka herhangi bir kripto parada da denk gelmiştir. Ama Bitcoin üzerinde benim karşılaştığım ilk senaryolardan bir tanesi. Bu düşüş, yani bu geri çekilme Bitcoin ile alakalı fake bir geri dönüş olmuş olabilir arkadaşlar. Yani bu düşüşü sahte bir şekilde gösterip marjin işlemleri, kaldıraçlı işlemleri patlatıp tekrardan yukarı yönlü çekme gibi bir durumları söz konusu olabilir. Çünkü indikatörün durumuna baktığımızda indikatör ben diyor ki yukarı gidiyorum ama Bitcoin grafiği çok fazla öyle bir şey demiyor diyor. İndikatörümüz de tam olarak bize bunu anlatmaya çalışıyor olabilir değerli arkadaşlar. Yani buradaki fake düşüşe inanıp bazı insanlar tabii ki de hemen nakite geçmek isteyebilirler. Burada da şunu unutmamamız gerekiyor. Hani boğaydı, sert yükselişlerde ve bunun gibi şeyler herkes bekliyor ama işte tam olarak bu tip senaryoları gerçekleştirerek sizleri nakitte tutmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Siz nakitte durun ki bugün işte örnek vereyim 27 binden Bitcoin'i değil de gidin 50 binden veya 40 binden Bitcoin'i alın diye uğraşıyorlar. Çünkü o zaman da birilerine mal satmaları gerekiyor. Burada malı alan kişi siz olmayın arkadaşlar. Bu konuyla alakalı anlatabileceklerim bunlar. Yine acil böyle bir şey olursa sizlere bu konuyla alakalı daha fazla detayları çekmek için hemen video kaydına başlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.